Sensiz uyumak istemedim. Birini kaybettiğin zaman hayat dursa dersin. Vapurlar, arabalar, saatler. Her şey bir yanın için dolup kalsa. Hiçbir şey eskisi gibi olmasa. Hatta ölenle birlikte herkes, her şey yok olup gitse dersin. Ama bir bakmışsın ki sabah olmuş. Güneş yeniden inadına doğmuş. Bak bana Ferit. Ben çocuk yaşta herkesi kaybettim. Annemi, babamı, tüm sevdiklerimi. Ama hala ayaktayım. Bir de yetmezmiş gibi bebeğimizi de kaybettik. Ama hayata bağlandık, birbirimize bağlandık. Yine öyle olacak Ferit. O dağılan ince taneleri gibi olmayacağız biz. Tam tersi, daha güçlü olacağız. Daha çok bağlanacağız birbirimize. Daha güçlü olmak için birbirimize tutunacağız. yerimiz giderken yanlarında keşke'leri de götürseler. Babama söylediğim, söyleyemediğim her şeyden dolayı çok pişmanım. Her gün, her sabah ömrümüzün kalanının ilk günü Ferit. Hiçbir şeyi geri getiremeyiz. Eksiliriz. Şu alırız belki. Ama yarın mutlaka yeni bir hayata başlarız. Yarın da öyle olacak. İnan bana. İnan. Gel buraya. kalp yarısı ATV'de.